Hatırlatma en son Yusuf Elif'i elinden kavrayıp kendine çekmişti.
Yakından tatlıymışsın ya uzaktan. Pençelerini dikmiş gibi herkese aldırıcı bakışlar atıyordun minik şey seni.
Minik şeymiş, ben sana gösteririm şimdi minik şeyi.
Eli arkasındaki çantaya uzanır ve ekind. Biber göz kalan dalın sesini alıyor ve Yusuf'un yüzüne sıkar.
Ah kızım, ne yapıyorsun ayrıca? O çanta nereden çıktı?
Ben ihtiyacım olduğu sürece her şeyi her yerden çıkartırım. Ayrıca beni diğer kızlar gibi nokta sanma, adını unuttuğum çocuk.
Adımı nasıl unutuyorsun ya?
B12 eksikliği var, ne yapayım?
Yusuf, adım Yusuf, aklına kazı ki bir daha unutma.
Kafan mı güzel Yusuf? Sen bana hangi hakla dokunabilirsin? Bana bir daha yaklaşırsan var ya nokta seni çok kötü yaparım. Ayrıca adını neden aklımda tutayım ki? Hayatımda o kadar önemli biri değilsin.
Bu kadar net konuşma yavrum dotka, kim bilir yarın bakmışsın hayatının. Tam orta yerindeyim en değerli şekilde.
Ha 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 ha, bu kadar önemseme kendini.
Görürüz.
Her neyse, öyle bir şey olmaz. Bir kere hadi kağıt bul. Ne yapıyorsun bana? Yaklaşma demedim mi?
Dedin de hatırlıyorsan az önce. Bana kağıt bul dedin yani. Onu da unutmamışsındır.
Ben ne alaka?
Minnako.
Bana minnak deme.
Elif.
Ne var?
Kağıt arkanda canım.
Baştan öyle desene lama surat ya Sabir.
Sert ama tatlı. En sevdiğim.
Nerede kaldı bunlar ya?
Ay geldim, çatlamayın. Ne bakıyorsunuz?
2 saattir yoksunuz kuzen, zahmet kot edip kağıdı getirdiyseniz iyi diyeceğim de.
Kağıtlar nerede?
Sözümü kesip durma.
Bazen çok konuşuyorsun bücürük, uzatacaktım ben de kısa kestim.
He yani rahatsız oluyorsun benim sesimden.
Ben rahatsız oluyorum demedim güzelim. Sen bana şu halıyı saatlerce anlat istersen, sıkılmadan dinlerim.
Gerçekten mi?
Tabii.
Romantik olma şekillerine bak. Ha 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 ha.
En azından Yiğit sevdiğine senin gibi klişe laflar söylemiyor. Ve senin kadar sıkıcı biri değil. Sana lafım yok aşkım. Yanlış anlama.
Tamam aşkım.
Çok komiksin yenge. Bir daha böyle espriler yapma.
Bana yenge deme gurur.
Tamam yenge. Ah!
Yine mi şu çanta kızım Dotta, nereden çıkartıyorsun onu?
Yeter, susun artık, şu ortamda doğru düzgün bir şekilde konuşamayacak mıyız artık? Hem yarın okul var, ben düzenli uykumu almam gerek, sizinle boş vaktimi harcayamam.
Tamam da o kadar iki kişi. Gittiniz kağıt getirmediniz mi?
Ağlan ben unuttum onu. Akıl mı bırakıyorsun minnak?
Oğlum yeter bir durun, birdiniz iki oldunuz. Biriniz bücür der, biriniz minnak. Bunlar nasıl aşk sözleri?
Sen bana hiç demiyorsun gurur böyle şeyler, beni sevmiyorsun değil mi?
O nasıl söz gülüm, sevmek az kalır. Bir kere onlar minnak ve bücür sözlerini da dalga geçmek, sevdiğini ezmek için kullanıyorlar. Ben sevdiğime böyle bir şey yapmayacağımı bilecek kadar centilmenim.
Laf mı soktu lan o bize?
Şimdi mi erkek olasın geldi gurur? Doğru düzgün ilgilenmiyorsun bile benle. Gidiyorum, peşimden gelme sakın.
Kız haklı.
Işığım bir durur musun cennet hurmam?
Arkadaşlar, Belina'yı değişmemeye karar verdim, kalsın böyle.
Part 13.